Son gelişmeler, ben çok yakınlarına Tuğyan Hanım'ın bunun cinayet olduğunu itiraf ettirdim, videoladım. Bu bir cinayettir. Tuğyan demiş ki ben bu cinayeti işledim.
Ne?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama ben
Bir dakika, bir dakika, birazcık yakınlaştırır mısın?
Ferdi'cim, Ferdi'cim.
İlk kez burada açıklıyor. Bir dakika. Çok önemli bir itiraf.
Ya görüntü...
Tuğyan Hanım itiraf ediyor. Diyor ki ben bu cinayeti işledim ama pişmanım. Keşke bu şekilde öldürmeseydim diyor.
Bir dakika ya.
Çünkü daha...
Arkadaşlar Ferdi'cim şu an şoklardayız.
Evet, zaten ben bunu biliyordum. Bu arada Tuğyan Hanım'ın yasaklı madde satışlarıyla da alakası var. Şu an emniyete ve savcılığa gerekli tüm bilgileri vereceğiz.
Bir dakika. Bir dakika, çok önemli bir şey itiraf etti.
Sırayla gidelim ya, acayip manşetler veriyorsun.
Bir dakika. Şimdi çok şoktayım. Bu itirafı kime ediyor?
Evet.
Ne zaman ediyor? Ve nasıl ediyor?
En yakın arkadaşlarına ediyor. Şimdi şu anda şahit olarak mahkemeye girmediğimiz için isim vermek istemiyorum.
Hı hı.
En yakınlarına bu cinayet cenazede ben bu cinayeti işledim ama keşke batarak yapmasaydım. Hani üzüldüm diyor. Daha önce çünkü silah ve araba kazasıyla öldürmeyi düşünüyormuş. Burada.